Ben bakarım.
He kızım.
Abla? Nasıl oldu babam, daha iyi mi?
İyi iyi çok şükür.
Ne zaman çıkacakmış?
İşte birkaç güne çıkartırız dediler. Can nerede?
Ha benim uşakla yukarıda.
Ha. Ee, oh. İyi değil mi Can?
İkide bir babamı görmeye gidelim diye tutturmasının dışında iyi.
Sevim abla, çok teşekkür ederim. Sana da bu kadar zahmet verdik.
Olur mu kızım? Aileyiz biz hepimiz burada. Nasıl oldu babacığım kuzum?
İyi iyi çok şükür. Birkaç güne çıkartırız dediler.
Oh.
Ben senin hakkını nasıl ödeyeceğim? Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Aman be. Hadi Fırat oğlum. Ay, uşakları çağır da iki lokma yemek yiyin. Dünden beri kimse ağzına bir lokma sokmadı.
Ben de elimi yüzümü yıkayayım.
Tamam. Al. Otur sen. Hadi gel. Kızım gel sen de. Gel otur sen.
Buyurun.
Aziz Bey gönderdi.
Teşekkür ederim.
Şişt.
Hı.
Ne ayak bu Aziz? Hastaneye bizi götürüyor, bekliyor orada falan. Hı? Hayırdır?
Ne hayrı Fırat? Ha? Ne hayrı? Ne bileyim ben. Bekledi yani.
Bekledi.
Ben hastaneye gelirken onun arabasına düşürdüm herhalde çantamı, ondan getirdim aileye.
Hı.
Yangındı, hastaneydi derken kafam kaldı ben de Allah'ını seversen.
Ha yani dün çuvala girdi bu adam burada kapının önünde şekil yapıyor, jipler müpler bir çanta bırakmalar.
Ne bileyim ben, ara sor istiyorsan.
Numarası?
Fırat.
İyi be, bana ne?
Bekledi demek.
Aziz çok acil konuşmamız lazım.
İstediklerini bana getirdiğinde kalan yarısını da alacaksın, tamam mı? Ağzını sıkı tut.
Merak etmeyin Kerem Bey.
Kahretsin, çok eğleniyorum.